Celal Ağa, senin canın bir şeye mi sıkkın? Hiç konuşmuyorsun.
Düşünürüm Latif Bey. Bunca badireden sonra bizi tekrar bir araya getiren kaderi düşünürüm.
Kader. Elbet kader. Lakin biz irademizle buradayız. Tabii gönül isterdi ki Ömer evladımız da burada olsun.
Olacak Latif Bey. Olması gerektiği zaman olması gerektiği yerde olacak. Merak etmeyin.
Ben sana bir soru sormuştum Celal Ağa. Demiştim ki Ömer evladımızın sana itimadı tam mıdır? Tamamdır demiştin. Gene kara ağacın orada ahitleşirken bir soru daha sormuştum. Kızım Gülnaz ile oğlun Ömer evlenecek mi demiştim. Evlenecekler demiştin. Şimdi düşününce ben de bir babayım. Hangi evladım hangi yükü ne kadar taşır, ne kadar taşıyamaz, neyi becerir, neyi beceremez bilirim. Ömer evladımız bir sözün peşinden gidiyor. Lakin kaçak güreşmemizin de bir manası yok.
Biz kaçak güreşmeyiz Latif Bey. Mazi de şahittir buna. Daha önce de söyledim, şimdi de söyleyeyim. Oğlum Ömer'in bana itimadı tamdır. Sözüne sadıktır.
Ömer sözüne sadıktır. Ama hangi sözüne sadıktır? Bir düşün hele. Bana öyle geliyor ki Ömer sanki aramızdaki sulhu bozmak istiyor. Benim evim gözyaşı dolmuş, kan dolmuş, Ömer pervasız. Ben bir yolda yürüyorum. Ömer benim yoluma taş koymaktan çekinmiyor. Ben birini dar ağacına gönderiyorum. Ömer onu ipten almaya çalışıyor. Şimdi de bana Celal Ağa, bu iş nasıl olacak?
Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Maşallah güzel kızım. Kahveyi kendi getirdiğine göre Ömer'de gönlü var demektir.
Sağ olasın canım.
Sağ ol.
Uş, bu ne güzel bir şey ya abla. Vallahi sana ayıp oluyor. Yüce Rabbim senden alıp alıp bu kızlara veriyor.
Keşke azıcık sana da verse de ablam, sussan artık. Dön önüne.
Güzel kızım, gel böyle yanıma. Ben Gülnaz'ın doğduğu zamanı hatırlarım. Zemheri zamanıydı. Binnur Hanım doğum yaptı dediler de ilk ben koştum. Beşiğe bir baktım, gözlerim kamaştı. Ay parçası gibi o kadar güzel bir bebek. Hemen kesenin içinden bir kafalı altın buldum aldım. Üzerinde nazar duası olan. E böyle bir kıza da böylesi yakışır değil mi? Allah şerli gözlerden saklasın kızım seni. Ömrü bereketli, bahtı açık olsun inşallah.
Çiçek güneş aldığı yerde açar. İnşallah kıymet bilinir, el üstünde tutulur.
Siz hiç merak etmeyin. O benim Binnur Hanım'a bir vefa borcumdur.
Yetişmesinde benim de emeğim vardır. Analık edemesem de ablalık ettim zor gününde. İşte halaları burada, şahit.
Muhakkak. Fakat keşke Binnur Hanım da yanımızda olsaydı da sağlıkla, afiyetle burada olup bizimle bu anı paylaşabilseydi değil mi? Keşke. Lakin siz de bu konağın bir hanımı sayılırsınız. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Olsun da kafamız biraz karışık Asiye Hanım. Allah için biz de yakışırız gençlere. Gülnaz'ın da gönlü olmasa müsbet bir kanaat getirmezdi zaten babasına. Lakin Ömer için durum aynı değil sanki. Evlilikle ilgili hiçbir adımını görmüş değiliz. Her şey geç. Kendisi de yok ortada. Bir insanın kayınpederi Latif Bey olsun da öyle ihmalkar davransın. Aklım almıyor.
Hüsnü Hanım, sırası değil şimdi.
Bir dur hele ya. Ben bir şey merak edeyim. Yalnızca bir şey. Bu Ömer böyle bir günde bile sözlüsünün yanında değilken sabah akşam Osman Ağa'nın kızı Sultan'la ne işi tutar? Bunu bilmek isterim.